New Token Market ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere sistemi size tanıtacağım. Eğer hoşunuza giderse her gün belirli coinlerle belirli kazançlar elde edebileceksiniz. Tabii ki bu kazançlar sizin kasanıza bağlı ve alacağınız risklere bağlı olarak ilerleyecek. Hızlıca sizi fazla bekletmeden videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce birkaç uyarı vermem lazım arkadaşlar. Bizle beraber işlem yapacaksanız eğer belli başlı birkaç bilgi birikime sahip olmanız gerekiyor. Nedir bu bilgi birikim? Biz işlemlerimizin yüzde doksan beşini PancakeSwap üzerinden gerçekleştiriyoruz. En azından PancakeSwap kullanımını biliyor olmanız lazım. PancakeSwap üzerinden coin alım satımını biliyor olmanız lazım arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız kanalımda PancakeSwap'a ait birçok video mevcut. Rahatlıkla alım satım yapabileceğiniz videolar var. Hızlıca öğrenebilirsiniz. Kalan yüzde beşlik kısmımızı Ethereum ağı yani Uniswap üzerinden gerçekleştiriyoruz. Ama Uniswap bilmeseniz de olur arkadaşlar. yüzde doksan beşlik kısım dediğim gibi PancakeSwap üzerinden geçiyor. Eğer ben PancakeSwap da kullanmak istemiyorum diyorsanız PooCoin de var arkadaşlar. Onun da kanalımda videosu mevcut. PooCoin kullanım diye aratırsanız hemen çıkacaktır. Konumuza geri dönecek olursak başarı oranımız yüzde yetmiş beş arkadaşlar. Hiç kimse size yüzde yüz başarı oranı taahhüt edemez. yüzde yüz başarı oranı sadece Ponzi sistemlerde yani saadet zincirinde mevcut. Bizim başarı sistemimiz dediğim gibi yüzde yetmiş beşlik bir orana sahip. Bunu Listing New Token Market adresimizden Twitter üzerinden kendiniz de kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Paylaştığımız tüm projelerin burada saati, günü ve tarihi mevcut. Lütfen kendiniz girip inceleyin. Tek tek bakın. Hangi projeleri paylaşmışız, hangi projelerden e, ne kadarlık bir yükseliş almışız. Bunu kendiniz de görebilirsiniz. Örneğin yirmi sekiz Şubat yani dün itibariyle Hold Earn Bus Token'dan beş x verdik arkadaşlar bir günde. E, Risk Token'dan dört x verdik arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum. Ship C E O e, herhangi bir hareket yapmadı henüz. Kumamon iki x'i verdi arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimizde sürekli zaten yeni projeler, e, bunu kendiniz de lütfen inceleyin. Sadece benim sözüme kanarak, sözüme inanarak e, direkt gruba gelip işlem yapmayın arkadaşlar. Belki Twitter kullanmıyor olabilirsiniz. Telegram adresimiz de mevcut. Yazdığımız yazılım sayesinde eş zamanlı tüm gruplarımızda tüm paylaşımlar gerçekleşiyor arkadaşlar.
Ee, burada kasanız bin dolarsa bu tür tokenlar çok riskli arkadaşlar. Kasanız bin dolarsa en fazla elli dolar bağlayın. Zaten market cap seviyesi düşük olduğu için çok yüksek sayıda X'ler kısa zaman içerisinde yapıyor. Bir önceki videomda bahsettiğim Floki C E O üç gün içerisinde nasıl yüz x yaptıysa bu tür tokenlar aynı performansı gösterebiliyor arkadaşlar. Zaten token üç gün içerisinde yüz x, on x, elli x yaptığı için, e, ne kadar yüksek kazanç o kadar yüksek risk demektir arkadaşlar. Bu hızla da düşebilir demek. Bu yüzden kasanız bin dolarsa kesinlikle bin dolarını ya da yarısını bu tür tokenlara bağlamayın. Ee, şey dediğinizi duyar gibiyim. Hocam burada çok sohbet dönüyor. Hani ben buranın bildirimini açamam. Sizle sohbet veya grupta sohbet etmek istemiyorum dediğinizi duyar gibiyim. Bizim kanalımız da mevcut arkadaşlar. Bu kanalımıza girip bu kanalımıza girip bildirimlerin sesini açabilirsiniz. Burada sadece tokenların paylaşımı gözükecek arkadaşlar. Token paylaşımı olduğunda anında haberdar olabilirsiniz. Ama aklınıza takılan herhangi bir soru olur, gelip kripto ile ilgili muhabbet etmek isterseniz, bizlere soru sormak isterseniz yedi yirmi dört grubumuz açık. İstediğiniz her an gelip sorabilirsiniz. Ama unutmayın, New Token Market'te kazanç asla bitmez ve ilk amacımız her zaman kasamızı korumak arkadaşlar. Lütfen açgözlü davranmayın. Aklınıza gelen her türlü soruyu yorum kısmında bana sorabilir veya Telegram grubumuza gelip bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.